Merhabalar, bugünkü aracımız BMW X5 E53 kasa 2005 model. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal CD radyosunu yuvadan ayırdık. Oluşan boşlukları kaplayan Mixtec çerçevemizi kullandık. Bu çerçevenin hatları da 9 inç cihazımızın hatlarına göre. Bu birinci konu. İkinci konu direksiyon kontrollerinin cihaz üzerinde çalışması. Sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Aracımıza bir eklentimiz geri görüş kamerası. Onu da gösterelim. Bir vites attığımızda otomatik devreye giriyor. Boşa ya da ileri alındığı zaman devreden çıkıyor. Bu şekilde. Bu araçlardaki en önemli konu aracın ses sistemi. Bu araçta DSP altyapısı olmayan bir müzik sistemi vardı. Bunun çalışması için aracın öndeki yapıyı tamamıyla arkaya taşıyan özel bir kablolama yapısı kullandık. Yani buradan ki ses ve radyo anten yapısını arka tarafta isletme içine taşıyan özel bir kablolama yapısı kullandık. Bununla birlikte aracın var olan DSP olmayan amfisini de aktif ederek araçtaki müzik sistemini de korumuş olduk. Şöyle bir örnek gösterelim müziğe.
Is it a New Year's Eve celebration in Kazakhstan?
Yeah, what's going on?
People can take everything away from you, but they can never take away your.
Böylelikle montaj sorunsuz bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Kullanıcıya neler kazandırdı cihazımız? Birinci olarak dahili GPS üzerinden navigasyon. İkinci navigasyon da internet paylaştırıldığı zaman Waze, Google haritalar ya da Yandex Trafik kullanabilir kullanıcı. Radyo kısmı 18 adet radyo istasyon hafızası var. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth kısmı. USB'ler üzerinden videolar ve MP3'ler açılabiliyor. Biraz önce MP3 açmıştım. Bir de video örnek gösterelim. Böylelikle kullanıcı USB'ler üzerinden videolarını ve MP3'lerini açabilecek. Cihazımızda Phonelink denen bir uygulama var. Her iki akıllı telefonla da ekran yansıtma yapılabiliyor. Cihazın işletim sistemi Android olduğu için internet paylaştırıldığı zaman YouTube, Spotify ya da birçok uygulama Play Store üzerinden kurulup cihaz üzerinde sorunsuz bir şekilde kullanabilecek kullanıcı. Cihazımızın teknik özellikleri neler? 1024'e 600 kapasitif ekrana sahip.
9 inç ekran ölçüsü. 4 çekirdek, 2 GB RAM, 16, 32 GB da dahili hafızası var cihazımızın. T3L diye bir işlemci kullanıyor. Kullanıcı için akıllı telefondan aldığımız o hissiyatı kesinlikle kullanıcıya sunuyor cihazımız. Böylelikle montajımızı bitirmiş olduk.